Merhabalar. Hayırlı günler. Günümüz hayırlı olsun. Tekrardan selamlar, sevgiler olsun. Duygulu Hayatlar sayfama yine yeniden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İftara yemeğim var. İftara <laughs> misafirim var. Oruçtan ve yorgunluktan dilim dolanıyor. Şöyle bismillah diyelim. Ne yapalım? Şöyle güzel bir güveç yapalım. Sizlerle beraber güvecimi, büyük güvecimi çıkardım bugün. Küçüğü dar olur diye düşünüyorum. Bunu çıkardım. İçine biraz su bıraktım, beklettim. Şimdi suyunu dökeceğim. Büyük gözele alacağım. Isınsın ki hemencecik güvecimi bırakayım.
Elif.
Sessiz kızım. Şöyle
Elif ne yapıyorsun?
güvecimi ocağa oturtturdum. Güvecim ısına dursun. Şöyle altını kısacağım biraz ki patlıcanlarımı böyle 1-2 dakika kadar tuzlu suda yine bekletmek istiyorum. Şöyle yine alacalı soyalım. İnşallah güzel olur yemeğim. Böyle misafir olunca ağzımızda kapalı, tadını tuzunu bilmiyoruz. Patlıcanlarımı şöyle
Anne.
güveçlikte doğrayayım küp küp.
Anne.
Efendim kızım.
Arkadaşlar bir şey.
Arkadaşlar oradan seni görmüyor anneciğim. Buradan görüyorlar. Yap bakalım. Kızım da sihirbazlık yaptı. Maşallah kızıma. Bu soyma aparatına da alıştım. Artık inanın ki bıçakla ne patates ne salatalık ne de böyle şeyler soyamıyoruz. Şöyle ne çok küçük ne çok büyük doğrayalım bakalım.
Ben de bakacağım. Anne ben de bakacağım.
Sen neye bakacaksın kızım?
Ya arkadaşıma bakacağım.
Şu hemen bu güvecimi bırakıp Zeyno'mu yatıracağım. Bayağı gecikti.
Anne açsana.
Ne kızım?
Açsana şeyimi.
Dur açayım kızım.
Evet.
Şöyle bir ufaktan bir de araya market turu sıkıştırdık. Al bir tane. Al bunu, al canım.
Poşetini koy. Poşetini koy.
Tamam, bunu al o zaman.
Anne poşetini koy.
Tamam, bırakıyorum poşetine, ağlama. Al canım. Al.
Var.
Hadi yek sallayayım seni, yatasın anneciğim. Hadi güzel kızım.
Anne Elimi sürdü.
Bir şey olmaz, yıkarız elini, bir şey olmaz.
Ben yerim, ben yerim elimi.
Ye ki yedikten sonra yıkayayım hemen. Yıkayayım da seni sallayayım.
Ben bunları yıka.
Tamam.
Ben salla.
Bana kalsa ben türlü gibi yapardım.
Sen de ben salla, ben salla.
Şöyle yeşil fasulyeli, patatesli. Ben öyle daha çok seviyorum ama bugün tercihimiz sade patlıcan oldu. Efendim kızım.
Ben yıka.
Tamam yık.
Ben salla.
Efe. Tamam, çikolatanı yık sallayayım. <clears throat> Zeyno'mu uyutup sonrasında çorbamı da bırakacağım hemen. O da ufak ufak pişsin, hazırda kalsın.
Ben böyle.
Tatlım fırında. Barbunyam halen pişmedi. Düdüklüye bırakmadım. Düdüklüye bıraksaydım şimdi 50 kere pişmiş olacaktı. Sarmam pişti, hazır.
Anne bardak verir misin?
Dur anneciğim bir saniye. Bunları hemen doğramam lazım.
Biraz daha
Biraz daha mı pişsin? Emin misin? Güzel söyle. <laughs> Elif'in bugün oruç değil. Sarmayı ona tattırıyorum. Bir tane çıkardım içinden. Bu arada ben de soğanlarımı doğrayayım. Elif dökmeden.
bir minnacık tuzlu olmuş.
Tuzlu mu olmuş?
Birazcık.
Deme.
Ama pişmiş.
Pişmiş. Tamam, o üstteki öyledir. Alttaki daha güzel pişmiştir. Tamam, teşekkür ettim.
Anne
Hayır.
Ben bir şey görmüştüm videoda. Eğer oruçluysan ve tuzuna bakmak istiyorsan bakabilirsin, orucun bozulmuyor.
Evet. Yok annem, öyle olmaz.
Ne orucun bozulmuyor.
Onun için yemem lazım ben onun anlamam için. Nasıl yiyeyim? O dilinin ucuyla bakabilirsin. Ona sözüm yok ama o şekil ben bakamam annem, bu sarma.
Anne, Uçunan gele burada.
Efendim. Şöyle.
Çınar gele gidemeyeceğiz.
Çınargil'de ne işin var? Gidiyorsun yine.
Anne.
Bolca soğanımı doğrayayım.
Anne bir daha.
Ne bir daha?
Bir daha aç.
Bir daha açayım. Dur şu soğanı doğrayayım öyle.
Su ver bana.
Tamam. Hiç isteği bitmedi bugün.
Cam bardakla vermedim, yemin ediyorum.
Zeyno'nun yine. Tamam. Cam bardak da vermeyeceğim.
Peki bardakla var.
Bolca soğanımı doğradım. Patlıcanlarım suda.
Anne.
Sen inşallah içerilere çikolata dökmedin Zeyno. İnşallah. Al. Tamam, al bunu ağzına at böylece. Gel elini de sileyim. Gel. Tamam al. Yut ondan sonra boğulursun ha. Gel elimizi silelim kızım. Hı, tamam. O bir elimiz. O bir elimiz temiz mi? Tamam. Hay kızıma su da vereyim şimdi. Hemen yastığını al gel, seni sallayayım kızım. Böyle aileme ortak oldunuz. Zeynep kalk. Soğanlarım kavruldu. Salçamı da hemen ekleyeceğim. Biraz burada pişecek. Sonrasında <clears throat> fırına gidecek ki şöyle güvecin kokusu fırında daha güzel oluyor bence. O koku gelsin. Şöyle az daha yağ ekleyelim. Ne kızım? Efe'den iste versin. Bismillah. Güzel güzel videolarım oluyor. İnşallah ilerlememiz gayet güzel gidiyor. Sizlerin desteği sayesinde inşallah çok azıcık bir yolum kaldı. İnşallah tamamlayacağız serüvenimizi. Bu arada ben de domatesleri bir suya tutayım da poşetlerinden ayrılsınlar.
Salçam da bir güzel kavruldu.
Eve getirdi bunlar.
Neyi getirdi kızım?
Vardı bana.
Tamam, o çok güzel. Şimdi kızımı sallayacağım.
Ben sakarım sanki.
Şöyle etimizi de içine aktaralım bir güzel. Suyunu da kullanacağım yine bu arada. Düdüklü suyunu çıkarmadım daha. O yüzden hemencecik haşladım. Hazır ettim ki sonrasında dövmelerimi haşladım. Böyle kalsın. Suyumu kullanacağım. Patlıcanlarımı da ekleyeyim üzerine. İnşallah Zeynom ben sallamaya kalmadan kendi kendine uyur. Çünkü uykuya aşırı bir geciktirdik uykuyu. Aşırı tamamda şu anda. Patlıcanlarım tamam. Şöyle biberimizi açalım. İnşallah bunlar da çok acı değildir. Biberlerimizi de gönderelim. Yine ekleyeceğim. Buradan iri parçalı biberlerim var. Onları doğrayacağım biraz. Biberlerimi de doğradım. Dediğim gibi bunları daha böyle büyükçene büyükçene bırakmıştım. Bunlar da tamam. Şöyle domateslerimizi de üzerine bırakalım. Zeynom bu arada uyudu. Göstereceğim size tam dağılsın. Şöyle sarımsaklarımı da doğrayayım.
Yine üzerine şöyle buzluktan sarımsaklarımı ilave ettim. Et suyumu da bırakacağım üzerine. Güvecin kapağı maalesef ki çatladı. O yüzden şöyle cam kapaktan yardım alacağım. Çatladı güvecimin kapağı. Niye anlamadım. Yemeğim şimdi böyle bir güzel pişsin 2 dakikacık. Sonrasında hemen ne yapacağım? Karıştıracağım. Şu an daha karıştırmadım. Bekliyorum. 2 dakikacık dursun. Zeynom da şöyle beklerken uyudu yavrum. <laughs> Maalesef ki bugün annesi yetişemedi Zeyno'ya. Şöyle biraz da tuzunu atacağım. Biraz bekleyeyim. Şöyle güvecimizi ufaktan bir alt üst edelim. Domatesim hala erimedi. Şöyle ki dibine tutmasın etlerim. Güvecim tamam. Şöyle kaşığım burada kalsın, dura dursun. Pişsin böyle birazcık, sonrasında doğru fırına. Şöyle güvecimin son kalan tabağıyla bitirmiş olayım videomu. Çünkü o an çok böyle taşkalaya geldik. Son dakikaya yetiştirdiğimiz için yalnızdım da. Tamamını böyle güveçteki halini çekemedim. Sona kalan artık tabağımla en azından göstermiş olabilmek için videomu tamamladım. Çok güzel bir akşamdı. Çok güzel bir iftar yaptık hep beraberce. Rabbim tekrarını nasip etsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.